Çanakkale cephesinde gizli yollar, yani Râh ı Mestûr, cephe hattını ayakta tutan damarlar gibiydi. Ancak bu yolların inşası ve kullanımı çoğu zaman ağır bedellerle ödendi. beş Haziran bin dokuz yüz on beşte bir Râh ı Mestûr'da devriye sırasında bir asker şehit düştü. Bu kayıp yolun kapatılmasına ve devriyenin ertelenmesine sebep oldu. elli yedinci Alay Komutan Vekili Yüzbaşı Kadri, Hüseyin Ağa siperine giden Râh ı Mestûr'da verilen bir şehit yüzünden iki manga görevini değiştirmekte gecikti diye yazdı. Râh ı Mestûrlar sık sık düşman ateşinin hedefi oldu. Torpidolar ve obüsler bu hatları vurdu, asker kayıpları verildi. on iki on üç Temmuz Kerevizdere Muharebesi sırasında bir Râh ı Mestûr işgal edildi. Türk askerleri hattı geri almak için hücum etti. Fakat şiddetli ateş altında girenlerin hiçbiri sağ kalamadı. Bu kayıplar, gizlenmiş yolların ne kadar hayati olduğunu gösterdi. Râh ı Mestûr'da verilen şehitler, Çanakkale'de sadece siperlerde değil, yerin altında kazılan bu gizli damarlarda da destan yazıldığını kanıtladı.